Ve sıradaki yarışmacımız Nadia.
I smoke that Skywalker, cynical, medical. Come smoking stress, I get cynical, skeptical. I blow kush, so many strains like a virus. Welcome to Cali Kush, marijuana's finest. See me high on the clouds, that's that indica. I be so faded, I cannot remember ya. I even smoke Kim Dog is sinister. I get animated like a Baptist minister. I grew up smoking like a chimney stack. My white friends call it white friendly batch. I spend it all on the eighth, on that Megan Good. Call me lumberjack every time I lay the wood. I smoke cause my cataracts had a batch. Now I got a nickname, Daddy Black. I smoke cause my cataracts.
Merhaba.
Eteğime göre şarkı seçtim diyorsun.
Evet. <laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldin Nadia.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ha, ben Hollanda'da bir çiçek festivaline gidiyorum.
Lale.
Evet, orada da arkadaşlarımla fotoğraf çekip sonra da bir yemek böyle eğleneceğiz.
Yine Türkiye'de değiliz. Yine yurt dışı.
Hadi değişiklik olsun bu sefer.
Siz bu vizeleri kolay alıyorsunuz valla.
En azından Amerika'da değilim yani.
Hayır, yani kolay alıyorsunuz galiba vizeleri.
<laughs>
Keşke bir kemer, bir şey taksaydın. Ya bilmiyorum, çok bol bol geldi. Bir üstüne otursaydı o daha iyi olurdu sanki.
Aslında ben bunu tişörtle yapmıştım.
Hı hı.
Ama biliyorsunuz ben farklılığı seviyorum. Tişört yani hırkayı da her yerde hırka bitmiş, sezon kapanmış. Bunu buldum sadece, bunu aldım. Bu şekilde.
Ya tamam, yani hırka şey ters şey yapmadığın, ters diktiğin için çok puan kırmayacağım.
Çizmenin derisiyle eteğinin uyumlu olmadığını düşünüyorum.
Deri değil.
Biraz tül.
Deri değil.
Bazen net göremeyebiliyorum. Mesela eteğinin yeşil olduğunu buradan geçerken gördüm. Biraz bol bir etek. Bol bir etek olduğu için ince bir topuk isterdim sadece. Bu senin karakterinle ilgili bir şey değil. Kırmızı küpelerini de çok sevdim.
İnce değil mi o?
Hırkanı beğenemedim. Ama çantanla eteğini uyumlu buldum.
Teşekkürler.
Nadia'nın kazağı gerçekten böyle babaannemin sandığında 10 yıldır bekleyen
Kadın aşkım.
Ben bu arada bunu Sibel'e de söyledim biraz önce.
kazaklar gibi. Evet. Aa.
Ben bunu dün aldım. Kendim de dedim, bu neden böyle duruyor?
<laughs> Yani böyle evde böyle temizlik yaparken gel
15 yıldır kullanıyormuşum gibi. Ama biraz öyle, evet. Bir şey söyleyeceğim.
Depresyon hırkası.
ama sanki buraya çıkarken
Bence sizin benim fashion kafam
Şey mi?
Babaannemin diyor.
sizi kaldırmıyor sizin.
senin fashion kafanla bu kazağın ne alakası var?
Ben hep sizden, hepinizden geçen hafta az puan aldım. Hep jüriden çok puan aldım. Siz beni kafamı anlamıyorsunuz. O anlayış sizde yok.
Siz de benim kafamı anlamıyorsunuz o zaman.
Anladın mı?
Normalde bana da düşük veriyorlardı.
Siz benim seviyemde değilsiniz.
Yok, yok sen jüriden de çok almadın canım.
Tamam olabilir de yine de.
Sen potadaydın. Ben ikinci oldum geçen hafta.
Ama ben şu an sana yorum yapıyorum. Nadia'cığım izin verir misin? Kazağını beğenmedim. Gerçekten kötü duruyor. Ben bunu temizlik yaparken dahi giymem. Küpelerin de fincan altlığına benziyor.
<laughs> Gerçekten.
Çiçek festivaline gidiyor yahu.
Yok hayır, çok yani farklı bir küpe ama bana onu anımsattı. Şu an <laughs>
Sen nasıl bir fincanla kahve ne yapıyorsun sen? Nasıl yaşıyorsun Kardelen?
İtalyan.
Ama fincan altına benziyor gerçekten öyle.
Kardelen zevkin yok.
Çay bunun neresinde duracak?
Zevkimle ne alakası var?
Hiç zorlasam bile yok yani.
Senin zevkin bu mu yani? 4 verdim biraz önce.
Zorlasam bile yok. Sana mı? Ben sana sallıyorum artık yani.
Evet. Nasıl sallıyorum diye bir şey yok.
Şey yapmıyorum yani.
Onun dışında eteğini beğendim. Çantan güzel. Sen güzelsin. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Herkesin kombini kötü. Bir Nadia'nın kombinleri güzel. Nadia harika. Nadia şahane.
Puanları verin bu arada.
Şimdi geçen hafta yaptığın kombinlere dayanaraktan bu yorumu yapacağım.
Çevirin de. Of.
Şu anki yapmış olduğun kombin bence böyle dolabında evde böyle alelacele kombin bulamamışsın. Almışsın direkt üstüne giymişsin o kıyafetleri. O kadar kötü ki yani hiç beğenmedim.
Herkes senin
Çünkü diğer burada şu an geçen hafta giyen Nadia yok yani. O kombinler yok. Başka bir Nadia var şu anda. Çok kötü.
Ben de Pınar'a katılıyorum. Çok şaşırdım Nadia seni böyle gördüğünde. Şimdi bak, eteğin puantiyeli, çantan çiçekli. Eteğinde bir çizgi var, iki farklı detay var. Botun kesiyor, küpen diyor ben ne yapıyorum burada?
En azından Sibel ben bir şey deniyorum. Sen bir hafta boyunca blazer şey giyiyorsun, pantolon aynı.
Evet, ben de ton sür ton yapıyorum çünkü ben asil ve sakin stil seviyorum.
Burası stil yarışması, asil değil.
Yani yarın öbür gün göreceksiniz farklı tarzımı da.
Bunları her mağaza satıyor. Senin giydiklerini mağaza vitrin olarak alıp giyilebilen bir şey.
Hadi bakalım yap benim giydiğim kombinin aynısını o zaman.
Ne?
Dubai.
Yap benim, yani hangi mağazadan aldım, nereden aldım ne biliyorsun?
Dubai.
Ya, yani böyle giderse puanlarınız, böyle
Belki altındaki pantolondaki fular koyuyorum, renk koyuyorum.
Her yerde var ya,
Sen şimdi
puanlarınız gider
her yerde.
tamam deniyorsun, denemiyorsun demiyorum ama şimdi lütfen bir aynaya bak.
yapacağım.
Puantiye var, altta fırfır var, bot kesti, orası kesti, burası yırtık, çiçek var. Küpenle çantandaki kırmızıyı uyduruyorsun ama küpe gerçekten diyor ki benim burada ne işim var? Yani bilmiyorum ama doğruyu tabii ki, doğruyu jüri bilir.
Tamam, teşekkür ederim.
Bu benim fikrim.
Arkadaşlarına 3.4. Bakalım jürinin puanlarıyla ne olacak? Yerine geçebilirsin.
Teşekkür ederim.
Biraz karışık buldum ben bugün seni. Eteğinin rengi yeşil galiba, değil mi? Koyu yeşil. Altında o ayakkabılar çok kötü durmuş o eteğin altında. Yarım botlar. Bu içindeki elbise etek ve içinde bir şey yok ama değil mi? Sadece hırkayı bir kazak haline getirdin diye düşünüyorum.
Yok. Evet.
Hırka güzel, değişik. Ama öncelikle şunu söyleyeceğim. Saçlar çok iyi olmuş.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Bayıldım. Çok modern olmuş. Sana çok yakışmış boy. Zaten hep söylüyorum, senin çok güzel, egzotik bir güzelliğin var. Yüzün çok güzel, hatların ne yaparsan yakışıyor. Çok beğenemedim bugün ben seni.
Olur, alabilirim.
Ama saçlarına bayıldım. Gerçekten çok yakışmış. Çok doğru bir karar vermişsin bence bu boyda bir saç için.
Bilmiyorum arkadaşlar ne düşünecek? Ivana beni şaşırtacak mı yine?
Teşekkür ederim.
Ay hiç beğenmedim deyip 4'ü nasıl verdi?
Verdim ama saçı bir dakika bakın.
Saça verdi.
Şimdi neden verdim biliyor musunuz?
Şaşıran sensin yavrum.
Çünkü bizi dinledi. Ama saçlar yine uzun olsaydı bu puan çok düşük olurdu, onu da söyleyeyim. Yani saçları kestirmemiş olsaydın, yine o uzun saçlar olsaydı puan düşüktü.
Aslında ben çok deniyorum ama eğer böyle giderse ve istediğim puanları alamazsam daha ben de sade şeyler giyeceğim. Çünkü o konuda çok iyi olduğumu biliyorum.
Hı.
Yani kendimi zorlayıp bunları yapıyorum.
Ha ben başlayacağım şimdi. Haydi haydi. Yani bunu yapacağım, bunu yapacağım.
Evet.
Böyle bir dünya yok. Yani ne demek yani? Böyle olursa sade giyeceğim. Sade giyersin gidersin buradan.
Ama çok kişi giyiyor burada. Blazer Sibel giyiyor.
Kim mesela sade giymiş?
Hep geçen hafta Sibel Blazer, Sibel yine Sibel bana öyle
Kim? Hayır, şu anda kim sade giymiş mesela?
Konuşabilir miyim
geliyor.
Bu da sade değil bence.
Ivana Hanım iznin? Ben arkadaşlar, Ivana Hanım, ben Dubai'de yaşıyorum.
Bu ayakkabı sade mi?
Benim evimde palto yok. Benim evimde kürk yok. Bir de bu benim stilim.
Bu arada sade değil.
Ben ceket giymeyi seviyorum. Yani size sıkıcı geliyorsa tabii ki kabul ederim ama jürimin fikri önemli benim.
Sıkıcı değil, risksiz demeye çalışıyorum.
Hayır, farklı farklı tarzını görmek isteriz.
Çok şık.
Onu hep konuşuyoruz ve söylüyoruz ve başka bir şey denemek de çok güzel bir şey. Yani sıkıcı olmak tarz demek değil. Sade olmak tarz demek değil. Yani farklı tarzındaki kendini imzalar atmak lazım. Burada. Yani stil sahip her tarzını taşır. Her tarzını giyersin ama kendin imza atarsın. Onu kapatalım o konuyu. Şimdi Nadia, o çiçek.
Efendim İvan Hanım.
O çiçek, özel bir çiçek festivali nerede yapılıyor?
Hollanda'da.
Hollanda'da.
Baharda ama biraz pazar.
Baharda Hollanda'da. Böyle bir çim üzerinde herhalde değil mi?
Evet. <laughs> Ayakkabımı, yemek, sonra da yemek için fotoğraf çekeceğim.
Allah aşkına ne giydin ya? Bu ne? Ay ya niye böyle?
Ben her yeri fotoğraf çekeceğim gibi değerlendirdim.
Pardon. Olur mu? Yani Hollandiya çiçek üzerinde şeyde çimler falan şeyler koşuyoruz. <laughs> Şifonlar açılıyor. Parmak ucu uçuyoruz yani şeyde o şeyler üstünde.
Bir kere çiçekler hep takılır o tüle.
O ayakkabı ne?
Hep tüle takılır.
Ya değiştirmişsin konsepti. Lütfen bu nedir ya?
Konsepti hemen değiştirir.
Değiştiremezsin. Bitti.
Bitti artık, geçti.
Bitti, bitti. Yani tek yani iki tane küpe çiçek taktım. Ay çiçek Hollandiya'da da gidiyorum yani şeyde festivalde böyle bir şey olur mu Allah aşkına?
Tamam. Beğenmediniz mi komp?
Sonra ben sade giyineceğim diyorsun. Sonra akıl da veriyorsun bize.
Yok, akıl vermek değil.
Bayağı jüriyi tehdit etti şu anda, bilmiyorum.
Ay yani şimdi o zaman ben de sade
Nasıl?
Jüriye gözdağı.
giyeyim, yüksek puan alacağım gibi bir şey.
Yok, ben kızlardan da çok az puan alıyorum ama böyle giyindiğim için.
Hayır. Bak konseptin de dolayı puan küçük alacaksın bende. Giydin dolayı da değil mesela. Her şey var.
Ama ben yemek falan düşündüm orada. Öyle düşündüm yani yemek düşündüm Hollanda'da çekiyorum.
Ya dolgu topuk ayakkabı, ya, çıplak ayakkabılarıyla gelse, çıplak yani boş şeyde gelseydin de daha iyi olurdun yani.
Bir yerinde, kenarında falan restoranlarda yemek yiyeceğim.
Böyle bir şey olur mu yani? Ayakkabı göstersene.
Çiçek festivali değil mi? Tam uygun. Enteresan.
Tamam.
Harika.
Çok,
Herkes seni bakar. Diyecek ki bu nereden gelmiş bu?
çok üzüldüm ayakkabılarım için.
Ah yavrum. Böyle olmaz. Çalışacaksın. Sade giyim değil, konsepte.
Çok çalıştım aslında.
Yani arkadaş zaten söyledi. Şu kıyafetinde çok fazla girmek istemiyorum. Nurcan sen de kıyafet olsun da. 3.
Teşekkür ederim.
Ivana'ya hiç katılmıyorum.
Ay bravo canım.
Bence sadelik olabilecek en zor şey.
Aa, onu demedim ama bak öyle demedim.
Çok zor. Sade olun.
Kendi tarz olmak, sade olmak, kendin imza atmak dedim.
Ha, evet. Evet. Ben Nur olarak kendi adıma buraya her gün başka bir şey deneyerek gelen bir kadını stil sahibi olarak değerlendirmem. Hala kendini aradığını düşünürüm. Onun da burada işi yok. Bunu evde yapabilir. Hiç beğenmedim. Yani böyle bir falan vermek istiyorum kendine gelmen için. Bunu ben nasıl giydin, nasıl konseptle hiç alakan yok. Ben seni hala beğenmekle beğenmemek arasında ne olduğunu anlayamadım. Yani birsin de.
Tabii tabii.
Çok üzüldüm.
O rüyada artık.
Hiç beklemiyordum. Hiç almadım iki. İlk kez aldım.
Bence %4'ü bir düşünelim ya tekrar.
Peki şu an yıkıldın. Yıkıldığın anda <laughs> mesela yıkıldığın anda senin moralini yerine getirecek bir şarkı ne olur?
Şu an moralim bozuk Öykü Hanım. Ben aklıma ne gelsin şimdi, <laughs> moralim bozuk.
Peki senin moralini nasıl yerine getireceğiz? Nasıl yerine getireceğiz?
Eyvah.
Ah yani.
Tamam gideyim.
Hani güldürmez de öldürmez de.
Evet.
Güldürmez de öldürmez de olsun.
Yok ölmem.
Şükür diyelim.
Bana bir şey olmaz.
<laughs> Ha tamam, bunu görelim.
<laughs>
Güzel. O zaman yerine geç.
Moral yüksek olsun her zaman.
Teşekkürler.
Hadi bakalım.